Bu zamana kadar neler öğrendik? Düz yumruk atmasını, sol sağ, sol sağ kroşe ve bugün de sol sağ aparkat çalışacağız. Okey? Genelde her zamanki söylediğimiz gibi arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayalım. Temel duruşumuz aynıdır. Gardımızı alıyoruz. Ayaklarımızın ön tabanlarında baskılarımız, ellerimiz elmacık kemiklerin altında, dirsekler vücudu korur şekilde. Okey. O an buradayız. Ve buradan şimdi ileriye bir adım atarak Uppercut yapıyoruz. Okay? Uppercut. Okay. On. İleri doğru gidiyoruz. Vuracağımız yere kadar, hani buradan savurma gitmiyoruz. Okey. Vuracağımız yere kadar gidiyoruz. Bam. Ayak ucuyla kalça, omuz aynı anda sadece bir hedef için çalışıyor. Ne yaptık? Geldik. Öne geldik. El burada. Bam. Yukarıya vurup çekiyoruz. Geldik. Bam. Çekiyoruz. Yalnız şu değil. Okey. Hani bu pozisyonda değil. Rakibimizi hiçbir zaman gözümüzün önünden kaçırmıyoruz. Okey. Karşımızda rakibimiz. Bam. Vur çek. Bam. Vur çek. Bam. Vur çek. Hani yumruğu attığınızda da yukarıya burnunuzun hizasından yukarıya doğru çıksın yani. O şekilde hedeflenin. O sonra doğru yeri bulacaktır. Okey? Hani bunu derken de şunu yapın demiyorum. Hani bu şekilde çıkmayın. Bu da yok. Onu da söyleyeyim şimdiden. Buradayız. Bam! Vurduğumuz yerden geri çekiyoruz. Hani daha çok vurmaya ama aynı zamanda da geri çekmeye odaklanırsanız tekniği çok doğru bir şekilde uygularsınız. Ve bunu da gene öncelikle olduğumuz yerde durarak yapmaya çalışalım. Okey, gardımızı aldık. 10, 1, 10, 2, 10, 1, 10, 2. Olduğumuz yerde hiç acele etmiyoruz. Yumruk vuracağı noktaya kadar çıkıyor ve buraya geldiğinde buradan yukarıya doğru vururken yivmeyle beraber yukarıya doğru kaldırıyoruz. Okey? Bam! Ve vurduğumuzda çenemizle omuz tarafından korunacak şekilde. Okey? Geldik tekrar an. Kalça, diz, ayak, omuz, bunlar hepsi sadece yumruğun vurduğu noktasına odaklanaraktan çalışıyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Okey? Tekrar gösteriyorum güzel bir şekilde. Acele etmeyin arkadaşlar. Yavaş. 1, 2. Alttan savurmalar yapmıyoruz. Buradayız. 1, 2. Çene aşağıda. Çene hiçbir zaman açık yukarıda tutmuyoruz. Çene aşağıda. Ama rakibi de gözümüzden kaçırmıyoruz. Okey?
<clears throat> Ve her zaman vurduğumuzda ne demiştik arkadaşlar? Şu iki işaret parmağı ve orta parmağın kemikleriyle vuruyoruz. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Bundan sonraki zamanlarda da artık yavaş yavaş bunu biraz hızlandırmaya çalışacağız. Bunları iyi çalışmanızı ve bir dahaki derste de daha güzel tekniklerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.